Arkadaşlar, sizlerle Minecraft'ta Türk skinimi yaptım. Nasıl? Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Zaten <coughs> arkası böyle arkadaşlar. Ellerim hala düzgün arkadaşlar. Ellerimi biliyorsunuz. Onları böyle içine yaptım arkadaşlar. Çok zor oldu. Ne var abim? Evet. Creeper Boy. Merhaba. Creeper Boy. Evet, merhaba abi. Sen Türksün. Değil mi? Bak şimdi nasıl kaçtık ondan. Evet. Skywars'ımıza devam ediyoruz. Artık görenler bizi arkadaşlar çok sevecektir. <coughs> Sanarlar. Neden? Çünkü tişörtümüz arkadaşlar Türk. Türkler gördüğünüz gibi bir tane Creeper oy var. Creeper adam ya da Creeper erkek. O yüzden baktı ve şöyle el salladı, Türk olduğunu anladı sanırım. Ya da başka bir şey anladı. Ama Türk olduğumuz yeter dedi. Ama şu gözlüğümüzü çıkartacağım. Türk olduğumu anlasınlar diye hemen şöyle. İşte Türk'üm lan. Ova. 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 Evet, Türk olduğumuzu gösterdik. Günlerini gösterdik derken bay dönmez be. Oh, motherfucker. Yeah, motherfucker. Oh yeah. Oh yeah, motherfucker, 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 motherfucker. Ne oluyor lan? Ne güzel düştü ha. Final Pro. Aa, bir tane okum var ve o adamı düşürebilir miyim derken adam şeye geçmiş arkadaşlar. Ya yapamıyorum, geçemiyorum. Ah, geçtim. Ya da attım. Evet, attım. Şöyle geçelim abi sana. Abimiz atlamış. Şu üç bloktan da atladın aslında buraya. Atlamaz bence ya. Şöyle. Şöyle üç tane. Bir blok var, atlarım ben. <clears throat> Oo, çok güzel fake. Derken kaçın arkadaşlar böyle adamlardan ya. Lütfen abi.
Lütfen. Lütfen. En azından öldürmedi beni. <coughs> Zaten öldüğümüz iyi oldu arkadaşlar. Yoksa o tohum, evet, o puan olayı gelse. O da 60 ha kendisini. BRB yaptırmış sanırım beni, bakayım ben. BRB, evet, ve o da öldü arkadaşlar. Killing Spree diyor. 2, 2, 2, bir vuruşta 2 denemede adam almak mı anlamadım. Dediğim gibi benim pek İngilizcem yok. Türkçeyi işime katıyorum arkadaşlar. İngilizce, evet, İngilizce de iyi bir şey aslında, okuyorum İngilizceyi de. İngilizce de iyi yani, o kadar da İngilizce ilgilendiğim denilemez yani. Biraz ilgileniyorum İngilizceyle. Sonra Türkçe'ye bakıyorum. Şaka yapıyorum ya. Hep tabii bütün herkes okuldan nefret ediyor biliyorum çocuklar. Evet, bunda da bak yok. <coughs> Tabii arkadaşlar, bu arada bu skin'i neden yaptım? Çünkü kırmızıyı bakın pantolonunuzu veriyor ya öyle diye ve kafamızda da var. Yani şunları silelim hemen. No skin'e baktım arkadaşlar. No skin'de her şeyi gördüm. Ona baka baka yaptım. No skin'de ben hiç indiremiyorum. İlk kez indirdim. Ay, indirdim diyorum. İlk kez oynadım, No skin'e baktım. Arkadaşlar, bu arada No skin'i <coughs> bunu söyleyeceğim. Ana taş adam. Ondan indirmenizi söylerim arkadaşlar. <laughs> Taş adama bakacağım. O zaman Alp Hastein. Alp Hastein mi? Alfa Hastein sanırım. Pro Gaming. Türk müsün kardeşim? Bakacağım şimdi hemen, bana bak. Türk var mı? Türk var mı beyler? Tamam. Ve baba arkadaşlar. Ve baba. Bir dakika geliyorum Alp.